Yorgunum, çok yorgun. Öyle kırgın, öyle bitkinim ki. Daha fazla yormayın beni. Can bedene dargın zaten. Birbirine girmiş gündüz gecem. Her şeyden geçmişim ben. Bırakın, bırakın bir de siz yormayın beni. Yorgunum, çok yorgun. Elimi uzattığım her hayalim düştü suya. İnancım kalmadı benim mutluluğa. Bir yalan da siz katıp hayatıma boş yere umutlandırmayın beni. Bırakın, dokunmayın, daha fazla yormayın beni. Yorgunum, çok yorgun. O kadar üstüme geldi ki her şey. Yıprandım, dayanamadım, vazgeçtim. Alın her şey sizin olsun. Bırakın, bırakın beni kendi halime. Bırakın yaralı yüreğimi. Daha fazla yormayın beni. Yorgunum diyorum, yorgun. Bırakın uğraşmayın benimle. Susun, anlatmayın bana bir şey. Kimseyi dinleyecek halim kalmadı benim. Bir kez daha kandırmayın. İnanmam yalan dünyaya artık. Bırakın, bırakın üzmeyin. Bırakın, kırmayın, dokunmayın. Kırmayın, dokunmayın yüreğime.